Şimdi televizyonların meseleleri bana tek tek yazdırdılar. Bakın, televizyonlardan vakalar. Bugün bunları bana özellikle Fırat söyledi. Bunları yapalım abi dedi. Bunlar es geçiliyor dedi. Bu utançla yaşamasınlar dedi. N T V yayın kesti. Yayın kesti. İnsanlar tepki gösteriyordu. Acılı insanların acısının bu tanıklığını sen anlatmayacaksan kim anlatacak? Devam. Depremzede canlı yayında yalnız bırakıldık dedi. T R T Haber yayını kesti. İşte Fuat Kozluklu. Herkese ahkam kesen, akıl veren, ben mesleğin duayeniyim, ben bilmem neyim diyen Kozluklu, bundan sonra kime ne söyleyeceksin Kozluklu? Bana sahtekarca yazdığın tweetlerden sonra ya öyle demek istemedim diye özür diledin de bunun özürünü nasıl dileyeceksin Fuat Kozluklu? Çevrendekiler ama ekmek parası. Ya herkesin ekmek parasına ihtiyacı var Fuat Kozluklu. Bunu yaptın. Artık böyle bir adamsın. Devam edelim. T V yüz. Altı gündür elektriğimiz yok, çadır yok diyen depremzededen bu mikrofonu arkasına saklıyor. Bu görüntüleri veremiyoruz çünkü telif var. Görseniz daha vahim. Heyecanla mikrofonu arkasına saklıyor. Yapma, git falan. Peki gazeteci, peki gazeteci o mikrofonu uzatmayacaksa işi ne? Niye orada? Tamam, ben arkadaşımıza hedef göstermiyorum. Çünkü biliyorum baskıları. Ama fark etmez. Orada çalışan o kadar çok ünlü gazeteci var ki. Soruyorum. Ünlü gazetecilere de soruyorum. Olmasanız ne olur ki? Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. A Haber. Bir tek bunlar namuslu. Çünkü onlar hep böyle davranıyor zaten. Döküm. Show T V muhabiri de-, depremzedeyi susturdu. N T V eleştiriler duyulunca yayını kesti. AFAD ekibi gelmediyse T R T yayın yapmıyor dendi. Habertürk çalışmalarının karanlıkta sürdüğünü gösterdi. İletişim kesintisi gazetecileri de etkiliyor. Tablo bu.
Stüdyodakiler kendi muhabirleri dövülürken, bakın sopayla falan galiba bilemiyorum, saldırılırken stüdyodakiler kafayı çeviriyor. Yani muhabirine bile sahip çıkmayan, ki en az günahı olan o, bir medya. Bu medya nasıl oluştu? Ziraat Bankası'nın, yani Türkiye'deki tarım için yatırım yapması gereken bankanın, Ziraat Bankası'nın parasıyla peşkeş çekildi Demirören'e tablo bu. Şimdi ahlaki çöküş bu. Peki ya öteki? Yarın ayın kaçı? on dördü. Yarın ne? Valentine's Day. Sevgililer Günü. Dün bir alışveriş merkezinin önünden geçtim. Ee, bunu kaldırabiliriz artık. Söyledim hepsini. Dün e, alışveriş merkezinin önünden geçtim. Ana baba günüydü. Sokaklardaki insanların çoluğunu çocuğunu parka götürmesi, yürüyüş yapması anlaşılabilir bir şey. Ben de Bomonti Çay Bahçesi'nde bir arkadaşımla iki üç çay içtim geldim. Günlerdir evden çıkmıyoruz. Bugün berbere gittim. Artık toparlan, insanlara saygın olsun. Yeter. Bunları anlıyorum. Hatta acil ihtiyacınız olur. Onu da anlıyorum. Ama bir pazar günü bir alışveriş merkezini tıka basa ağzına kadar dolduracak ne gibi bir ihtiyacınız olabilir? Ha eğer oraya gidip o lüks markalardan kazaklar, montlar alıp deprem bölgesine gönderiyorsanız helal olsun. Birinci sınıf malzeme gösteriyorsunuz, gönderiyorsunuz. Yok eğer şimdi göreceğimiz reklamdaki gibi bir tabloyla baş başaysak, bir göster onu Ali. O zaman neyi yaşıyoruz? Evet. En ışıltılı pırlanta kampanyasıymış bu. Sevgililer Günü'nün en ışıltılı pırlanta kampanyası. Dünya markalarını on dört Şubat'ta sevdiğin kişiyle buluştur. Zamanı en şık haliyle hediye etmek isteyenlere aşkın en güzel hediyesi zamandır. Hala zaman varken sevgini göster. Sevgililer Günü dev kampanya. Şunu ve şunu kapatır mısın lütfen? Buna da buna da.
Tek taş yüzük iki bin lira. Arkadaşlar, ar damarı çatlamak diye bir tabir vardır değil mi bizde? Ar damarı çatlamış birisine yapacak bir şey yok. Şimdi sevgilinizi sevebilirsiniz. O gün ona bir güzellik de yaşatmak isteyebilirsiniz. Hayat akıyordur. Ama bir evde, bir kuytuda insanları rahatsız etmeden hayatın olağan akışı içerisinde vakur, vakur, onurlu, onurlu ve ağırbaşlı bir aşkı yaşayabilirsiniz o günlük. Bir papatya da verirsiniz. Bugün bu dersiniz. Har damarı çatlamış bir ülke.